Maça ilgi nasıl olur? Ankaragücü taraftar desteği son dönemde biraz azaldı mı?
Ben şöyle başlayayım bu konuya. Ben şimdi bir gazeteciyim. Ne kadar gazeteci olsam da yani Ankaragücü taraftarı veya Gençler Birliği taraftarı değilim. Ben mesleğimi yapıyorum. Benim dedem ve babam Ankara güçlü olduğu için ben küçüklüğümden beri Ankaragücü ve Gençler Birliği tribünlerine gitmiş bir insanım. Ben geçmişe dönüp baktığımızda ben hiçbir zaman Ankaragücü'nün tribünlerinin bir gün bile boş olduğunu görmedim. Eskiden on dokuz Mayıs stadyumu vardı. Şu an yenisi yapılıyor. Ben bir güne bir gün o on dokuz Mayıs stadyumunun hiçbir zaman boş olduğunu görmedim. Bu takım ikinci ligde de oynadı, birinci ligde de oynadı, Süper Lig'de de oynadı. Bu takım ikinci ligde oynarken taraftarlar canını dişine takıp geliyorlardı ve bu takımı destekliyorlardı. Eğer şu an takıma karşı bir taraftar ilgisinin azlığı varsa tamamen yönetim kaynaklıdır. Ankaragücü taraftarı hiçbir zaman Ankaragücü'ne küsmez. Sadece yönetime tepki verir. Şu anki yönetime baktığımızda yönetimin taraftarla arasında hiçbir bağ yok. Taraftarı umursamıyor, tam tersine kendilerine tepki gösteren taraftarları engelliyor yönetim kurulu üyeleri ve yönetimde yer alan isimler. Baktığımızda kongre kararı açıklandı. Henüz bir tarih verilmedi. Yani Ankaragücü taraftarı aslında tepkisini koymak için maçlara gitmiyor. Birçok Ankaragücü taraftarı da eminim ki evlerinde desteğini esirgemiyordur televizyon karşısında. Stadyuma gelen belli bir taraftar kesimi de bin, iki bin, üç bin bu sayılardaki kişi de bu tribünden kopamayan, ne olsa da olsun ben gideceğim, desteğimi vereceğim diyen isimler. Ama onun geneline baktığımızda evet, Ankaragücü yönetimi taraftarlarını kendisine küstürdü takımdan ziyade. Ben bu maça da çok az sayıda bir katılım olacağını düşünüyorum. Destek az olur. Iğdır F K cephesinden gelen deplasmana taraftarlar olur ama Ankaragücü'nden bir ilgi olacağını düşünmüyorum. Ve ben bu ilginin de doğru olduğunu düşünüyorum. Yönetime tepki göstermezseniz yönetim gitmez. Mitingler düzenlemeleri gerekiyor. Tesislerin önüne giderek yönetimi istifaya çağırmaları gerekiyor. Ankaragücü taraftarı ayrışmak yerine bir olmalı. Bir olup bir an önce bu yönetimden kurtularak yeniden layık olduğu yerlere gelmeli. Ankaragücü'nü biz Süper Lig'de izlemeliyiz.
medya ankara nokta com.